Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birilerini trolleyeceğiz. Yani Brookhaven'da tabii. Başka nerede olacak? <laughs> Brookhaven en iyi trolleme alanıdır işte. Ve ben evi de belirledim. Yani bu evde yani amacımız kimseye görünmeden kasalarını patlatmak veya böyle işte dağıtmak falan filan. Trollemek işte adının üstünde. Eşyalarımız el feneri yok. El fenerini ilk önce bir eşyalarımızı ayarlayalım. Dürbüne bence gerek yok ya. Dürbüne gerek yok bence. Tamam, bence böyle iyiyiz veya eğer bir mesleği olan varsa bunu çağırabiliriz ama neyse şu an olmadığı için. Ben bak şu ev arkadaşlar. Ve bu ev çok güvenli. Mesela ben nerede olursam benim yanıma geliyor arkadaşlar. Bak mesela. Allah, tam gelmiyormuş. Güzel. O zaman güzel. Arkadaşlar ben bu kişiyi tanıyorum. Bu arada Headless'ı nasıl aldığımı soracaksınız. Yani videonun sonunda göstereceğim. O yüzden kaçırmayın sakın. Bu videoyu sonuna kadar izleyin o yüzden. Şimdi o yokken ben buraya bir merdiven koyuyorum ve hoppala, tamam. Şimdi yani elektrikli scooter ışık yaydığı için elektrikli scooter kullanmayacağım. Bak şimdi burada bekliyor. Neyi bekliyor acaba? Çok merak ediyorum. AFK da olabilir. Baba baba nereye geliyor? Bak bak bak, gelme gelme gelme. Ha, bu arada evde. Oo, bak bak bak. Oha, beni görüyor. Şöyle yavaş yavaş uzaklaş. Abi ama ben nereye gidersem bu o tarafa dönüyor. Ama bana yaklaştı. Aha kalktı bir saniye. Benim yanıma mı gelecek? Ben elektrik scooter hazırlayayım. Geliyor. Gelme gelme gelme. Allah beni fark etmemiş olsun. Tamam. Güzel güzel. <gasps> Geliyor bence. Bence geliyor. Bence şu anda, tam şu anda, tam şu anda geliyor. Tam şu anda bence geliyor. Şöyle ben buraya saklanalım. Oho! Oo! Abi çok iyi saklanma yeri buldum. Tam gitti sanırım. Bir bakalım. Bir bakalım. Hatta şuradan ev kameralarından bakalım. Aha, tamam. Fırsat mı fırsat arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bahçeye gidiyoruz ve hoppala, tamam. Tamam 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 tamam. Fırsat mı fırsat, galiba birileriyle konuşuyor ve çok iyi bir fırsat geldi. Burada bir yer açıldı arkadaşlar. Burada bir yer açıkmış. Balkonu açmış arkadaşlar.
Şimdi ben gizlice ne şuradan gidebilir miyim acaba? Tamam tamam tamam, gir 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 gir. Girdim. Girdim. Evet arkadaşlar. Şu anda evin içine sızdık, evet. Evin içindeyiz şu anda. Ama göremiyorum onu. Yani yanlış bir yere mi girdim? Bilmiyorum ama bak şu anda tam şu anda evde olduğu kesin ve beni hiç görmüyor. Yani burada beni 40 yıl arasa bile beni göremez bence. İddialıyım. İddialıyım. Çünkü arkadaşlar bakın sadece buradan bakarsanız görebiliyorsunuz. Ve zaten onun dışında hiç göremiyorsunuz. Ve bunu akıl etmek için güçlü beyne sahip olmanız lazım. Abicim sen neredesin? <gasps> Başka birisi geldi eve. Eve başka birisini soktu sepetle. Aa, sepet miydi? Ne deniyor işte. Arabayla evin içine soktu arkadaşlar birisine. Evet şurada. Ne oldu? Tövbe tövbe, ne oldu? Arkadaşlarını çağırdı. Tamam anladım. Burada kapıyı çalıyor. Birileri kapıları çalıyor. Oğlum, galiba birisi trollüyor. Aha. Bak, parti yapıyorlar. Buradan ışık geldi. Tamam şimdi. Allah geliyor geliyor geliyor. Abi bu arada. Geliyor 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 galiba geliyor. Oğlum bir salın beni. Salın beni abi. Arap bunlar. Arap. Ve üst katta birisi var yani. Üst katı da çıkamam. Bak şurada parti veriyorlar. Abi. Evet, parti veriyorlar orada. Tamam şimdi şurada bir gidelim artık. Bakalım. Nerede? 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 Şurada. Şurada, şurada, şurada. Şurada. Bak, bak, bak. Hızlıca. Tamam.
Ama gidiyorlar. Gidiyorlar. Galiba gidecekler arkadaşlar bir yere. Aha vallahi gitti. Tamam. Evde galiba birisi olduğundan şüphelendi. Evde hiç kimse yok galiba. Bakalım.
Çok komik.
Şimdi bir şöyle bir ısırılıyorum. Tamam, kimse yok. Burada da mistik oda var. Oha, kasa burada. Kasa burada. Kasayı buldum. Patlatalım. Aha. Uf, patlattım. Patlattım. Mission completed. <laughs> Evet, patlattı arkadaşlar. Çok uzun sürmedi bence. Neyse arkadaşlar, sonraki troll videolarında veya troll evet, <laughs> bak, bu videoya 10 like gelirse nasıl devam gelecek arkadaşlar ve şimdi size şu Headless'ın kodunu da bir göstereyim ama belki siz izlerken kod bitmiş olabilir, haberiniz olsun. Hemen şöyle bir fotoğrafı şu böyle sol altlarda veya sağ üstlerde falan filandır. O zaman sonraki videolarda arkadaşlar görüşürüz. Daha fazla troll videosunu istiyorsanız bu videoya 10 like gelmesi yeterli arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.